İşte böyle anlatıyoruz ayetleri. Bazen böyle sosyal medyada sadece hiçbir söz eklemeden, ne hadis-i şerif, ne ulemadan, ne şahsımdan, ki ben şahsımdan hiç konuşmam yani. Hep ayet, hadis üzerinden giderim. Sadece ayeti kerimeyi koyuyorum. Buna dahi küfredenleri görüyorum. Önceleri çok üzülüyordum. Sonra dedim ki ya peygamberlerin döneminde de böyleydi bu iş. Ve dedim ki bugün o peygamberler geri gelse, şahs peygamberimiz de dahil, bugün bu İslam'a düşmanlık edenleri çeşitli kılıflarla, çeşitli örtülerle İslam'a düşmanlık edenler, bugün peygamberimiz gelse ya da başka bir peygamber eski ümmetlerden gelse onlara da itiraz ederlerdi. Ederlerdi, inkar ederlerdi. Resulullah Aleyhisselam'a dediler ki ya ayı ikiye böl. Böldü. Hatta böyle de bölmedi yani. Bazısı böyle zannediyor. Bir yarısı bir tepenin üstüne, bir yarısı bir tepesinin üstünde duracak gibi böldü. Aa, sen sihir yaptın ya dedi, gittiler. Aradan aylar geçti, bir kervan geldi Mekke'ye. Ya geçenlerde ne oldu gördünüz mü, ne oldu? Çöllerde yatıyorduk, ay ikiye bölündü dediler. Ulan ne sihir yapıyormuş be dediler. <laughs> Gene olmadı. <laughs> Gene olmadı. Musa Aleyhisselam bunları kurtardı. Gene olmadı. Olmayınca olmuyor işte. Çünkü hidayet kişilerin, peygamber de olsa kişilerin elinde değil, Allah'ın elinde. Bizim hidayete katkımız ne? Tebliğ. İslam'ı anlatmak, şeriatı anlatmak. Bizim hidayete katkımız bu. Bundan sonrası mukallibel kulub olan Allah'ın elinde. Kalpleri evirip çeviren o. Biz anlatıyoruz. Saysınlar, sövsünler, küfür etsinler. Biz anlatacağız. Herkese küfür ediyorlar. Bize de küfür edecekler. Biz anlatacağız. Siz de anlatacaksınız. Hatta anlatmakla kalmayıp yaşayacaksınız. Yaşayacaksınız bunu yani. Bu iş böyle. Kimsenin kınamasından korkmuyoruz. Kimsenin bize bir şey demesinden de korkmuyoruz. Dinimizi anlatacağız. Son nefese kadar. Hatta geçenlerde Hud Aleyhisselam'ı okuyordum zannedersem ya da Salih Aleyhisselam'ı, işte Semud kavmini, Ad kavmini. Diyorlar ki bize mucize göster. Bırak ayeti mayeti, vahiyi falan. Bize mucize göster. Meydana çıkıyorlar. Salih Aleyhisselam'la alakalı zannediyorum. Galiba bakayım. Ne diyor? Ha, Salih Aleyhisselam. Bak önüme çıktı ayet. Salih Aleyhisselam. Diyorlar ki sen dua edeceksin, biz de dua edeceğiz ilahlarımıza. Sen de Allah'ına dua et. Hangimizin tabii tabii. Panayır meydanına çıkıyorlar. Hangimizin duası kabul ederse onun dini hakim olsun bu şehirde. Tamam mı? Tamam. Tabii Salih Aleyhisselam peygamber. Bu putperestler dua ediyor. Hiçbir tık yok. Hadi diyorlar sen dua et. Ne istiyorsunuz diyor Salih Aleyhisselam. Bir kaya gösteriyorlar. Hani işi zorlaştırmak adına. Bir kaya gösteriyorlar. Büyük bir kaya. Diyorlar ki bu kaya deve doğursun. <laughs> Ayet anlatıyorum ha. Deve doğursun diyorlar. Ayet anlatıyorum. Ondan baktım, bulursam ayeti söyleyeceğim.
Şu deve doğursun. Taş bir anda sancılanma halleri titremeye başlıyor ve yarılıyor. Deve çıkıyor içinden. Ayet bu ha. Deve çıkıyor. İşte bu hadis inkarcıları yok mu? Bunlar ayet olmasa bunlara da inanmazlar ha. Ulan taştan deve mi çıkar? Bir kere Kur'an'a aykırı diyecek adam. Bak taştan deve çıkmış <laughs> yani demek ki. Bu hadis inkarcılarına kalsak bir sürü şey inkar edecekler de ayet diye edemiyorlar. Gün gelir onu da yapacaklar. Nasıl yapmaya başladılar? Bunları da yapacaklar. Salih Aleyhisselam kavmine öyle söylüyor. Kale ya kavmi i'budullaha ma lekum min ilahin gayruh. Sizin Allah'tan başka ilahınız yok. Ona tapın. Bak size ayet gönderdi. Aha da deve çıktı. O deve de doğurdu. O deve de doğurdu. Gebe bir deve istediler çünkü. Tam istedikleri renkte, kiloda, yaşta, evsafta bir deve çıktı kayanın içinden. Salih Aleyhisselam onlara dedi ki: "Hâzihi nâkatullâhi leküm âyeten fezerûhâ te'kül fî ardillâhi ve lâ temessûhâ." Bu deveyi salın şimdi ovalara. Bak Allah size bir deve gönderdi. İstediğiniz mucizeyi gönderdi. Bunu salın. Bu böyle yeryüzünde otlasın. Otlasın. Karışmayın buna. Sakın dokunmayın dedi. <clears throat> Eğer dokunursanız bisu'in, bir dokunuşla dokunursanız feye'huzekum azabun elim, sizi böyle büyük bir azap yakalar ha. Uyardı onları. Ondan sonra işler gene karıştı. Deveyi kesti bunlar ya. Deveyi kestiler abiler. Deveyi kesti bunlar, kesti. Paylaştılar. Allah'ın kayanın içinden çıkarttığı deveyi kestiler. İslam düşmanları. O günün İslam düşmanlarını görebiliyor musun?